Selam arkadaşlar. Bugün kişisel bakım ve makyajla ilgili, bunların verimli kullanımıyla ilgili e, konuşacağım. Nasıl tasarruflu bir şekilde, nasıl doğru bir şekilde, nasıl efektif bir şekilde kullanabiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Notlarımı aldım. Görsellerle de destekleyeceğim bu sefer. E, daha da dediğim anlaşılır, daha da vurgulanmış olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Başlamadan önce kanala abone olup beğenebilirsiniz. Bu kanalı destekleyebilirsiniz. Desteğiniz için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. İlk konumuz saçınızı hafta içi işte ikiden fazla yıkıyorsanız ya da üç dört defa yıkıyorsanız ya da her gün duş alıyorsanız saçınızı sadece arkadaşlar bir kere sabunlayın. Ya da haftanın mesela iki günü e, sabunluyorsanız bir kere sabunlayın. Kalanını da sabunlamadan çıkın. Sadece saç kremi, saç maskesi falan yapabilirsiniz. Önemli olan saçınızı şöyle bir nemle tanıştırmak, neme doyurmak diyebilirim. Yani her iki üç tane sabunlama yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Bu şekilde de saç ürünlerinden de kârı geçmiş olursunuz. Bir de mesela kıvırcık saç rutini var, işte düz saç rutini var, o saç rutini var, şu, şu saç rutini var. Bir bakıyorum elli tane ürün kullanıyor saçında. Sen ilk kullandığın ürünün faydasını gördüğünü gerçekten düşünüyor musun? Bence düşünme yani. Gerek yok düşünmene. Çünkü e, kafanda bir çorba var. Zaten her gün yıkanmanın sebebi de o. Çok fazla ürün kullanırsanız arkadaşlar saçlarınız yağlanır. İstediğiniz formu almaz. Saçlarınızı dediğim gibi bir kere yıkayın. Ya da arkadaşlar hafta içinde çok fazla yıkıyorsanız gerçekten kirliliğinden emin olduğunuz zaman yıkayın. Yani bu önemli bir konu bence. Ee, bunu belirtmek istiyorum. İlk madde olarak bunu söyleyeceğim. Şimdi tabii bu hep tasarrufla da alakalı. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar ülkemizde müthiş bir pahalanma var. Kesinlikle fiyatları durduramıyoruz. Markette çalışanlar her gün fiyat yeniliyor. Ee, her türlü marketten bahsediyorum. Onu söyleyebilirim. Şimdi böyle bir durumdayken bizim sularımızı, şampuanımızı dediğim gibi e, verimli e, kullanmamız lazım. Bunlar zaten taş çatlasa altı ay kullanılan ürünler. Yani bir şekilde bitiyor zaten. Çünkü e, bunlar temel ihtiyaç aslında. Onu söyleyebilirim. Yine deodorant da aynı şekilde. Mesela e, sadece duş aldığınız zaman e, kullanın. Bu şekilde. Yani bunları efektif bir şekilde kullanmanın yollarını anlatıyorum. Bu çok önemli bence. Mesela duşa girdiğinizde arkadaşlar e, liflenirken, bilmiyorum yapıyor musunuz lif, ondan da bahsedeceğim. Liflenirken vesaire böyle e, orada bir sabunlanma aşamasında ya da saçınızı sabunlarken suyu kapatın. Mesela bu çok önemli. Aynı zamanda dişinizi fırçalarken de, fırçalama işlemini gerçekleştirirken de kapatmalısınız. Orada o su akmasın yani. Ne kadar zengin olursanız olun, ne kadar paranız olursa olsun bunlar hep israf. Bir zaman gelecek. Biliyorsunuz ki pandemide paranın, pulun pek de pek, pek önemi olmadığını biz gördük yani. Para neymiş? Ben evimde kapalı kaldım.
Para neymiş ben paramla ya da depremde para neymiş ben paramla bir şey alamaz oldum gibi durumları biz çok yaşadık. O yüzden de arkadaşlar bu tarz kaynakların çok verimli bir şekilde kullanılması lazım. Bunlara dikkat edelim. En azından bakın yapmanız gereken basit şeylerden bahsediyorum. yüz tane bin tane yüz maskesi alıyoruz. <sighs> Mesela kağıt maskeleri arkadaşlar bence üç defa kullanabilirsiniz. Hadi iki defa diyelim. iki defa kullanabilirsiniz nemini kaybetmediyse. Örneğin hani kağıt maskeleri kullan at. O tabii sizin seçiminiz ama iki kere üç kere de kullanabilirsiniz. Bu bir tavsiye ya da öneri. Ee, yüzünüz temiz uygulayacaksınız zaten. Sonra onu alacaksınız. Kabına tekrardan koyup buzdolabında saklayabilirsiniz. Pekala ağzını şöyle çevirip tokalayıp ya da işte neyse mandallayıp ne yapıyorsanız arkadaşlar bir şekilde kapatıp dolaba atıp onu o şekilde birkaç kere kullanabilirsiniz bence. Ama yüzünüz temizse ya da akne probleminiz vesaire yoksa bunu söyleyeyim. Nem maskelerinden bahsediyorum, bu bildiğimiz. Onun dışında mesela yüzlerce binlerce e, ya da onlarca diyeyim bayağı bir yüz maskesi alıyoruz. İşimize yarayan yaramayan sırf denemek için. Eğer memnun olduğumuz bir ürün bulursak arkadaşlar ona sadık kalalım. En azından birkaç sene, öyle söyleyeyim. Maskeleri yüzünüzde kullanmıyorsanız ne yapabilirsiniz? Ayağınızda kullanabilirsiniz. Mesela peeling aldınız, şeker peelingi örneğin yüz için diyor ama onu yüzünüzde kullanamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ayağınızda vesaire başka yerlerinizde kullanabilirsiniz. Yani duşta bunları değerlendirebilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Ee, yüz maskelerini de bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde bu serumlar için de geçerli. Her türlü serumu da vücudunuzun çeşitli noktalarında ihtiyaç olan e, işlevlerine göre kullanabilirsiniz. Hem de bunları çöpe atmamış olursunuz yani. Ya da akrabanıza falan verin arkadaşlar. Bir şekilde onların kullanılmasını sağlayın. Bu önemli olacaktır. Şey konusu var. Fondötenleriniz birden fazlaysa ki hepimizde zaten birden fazla olduğunu düşünüyorum. Sürekli işte bu meraktır, yeni üründür, daha iyisi var mıdır merakından birçok fondötenimiz var. Bunları en azından iki, mesela iki tanesini alın masaya ya da üç tanesini alın ya da çantanıza her neyse. Makyaj yaparken bunların ikisini falan böyle mix yaparak kullanabilirsiniz. Hem eşit zamanlı bunları bitirmiş olursunuz. Aynı zamanda bu fondötenleri vücudunuzun çeşitli noktalarında da kullanabilirsiniz. Yani body makeup diye bir şey var arkadaşlar. Biraz fondöten içine birazcık sedefli bronzer ya da highlight, toz highlighter'ınızı katıp bunları pekala bacağınıza sürüp gece çok mükemmel bacaklarla çoraplı gibi gezebilirsiniz. Yani bunların zaten e, gösterimlerini de ben tarifler kısmında vesaire paylaşıyorum. Gerçi onlar organik tarifler ama yani organik olmayan şeklinde böyle. Bunları kullanabilirsiniz vücudunuzda da. Bir şekilde bu fondötenleri zamanı geçmeden kullanın ya da arkadaşlar satmanın yoluna bakın. Onu söyleyebilirim. Bir de ürünleri temiz kullanın mesela, satışa falan uygun olsun. E, temiz yani arada bir temizleyin onları. E, çok dağınık böyle karma karışık pislik içinde onları tutmasanız iyi olabilir. Aynı zamanda bu sizin cilt sağlığınız için vesaire de geçerli zaten. Onu söyleyeyim.
Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şeyden bahsedeceğim. Yüzlerce makyaj fırçasına gerek yok. Ee, yani bakın, taş çatlasa on tane olsa da yeter yani. Hani en fazla on tane yeterli. Daha fazlasına gerek yok bence. Ee, allık, dur ben bir düşüneyim. Allık pudrayı da uygular allık fırçasıyla örneğin. Şu göze ince bir uçlu gerekiyor. Bir de dağıtma fırçası gerekiyor. Belki bir tane daha çok daha geniş, onunla kapatıcı falan da uygulayacak fluffy bir fırça gerekir. Ee, dudak kalemi, dudak ruj falan kullanıyoruz zaten. Onların fırçası kendiliğinden var. Kaş için belki ince bir fırça alabilirsiniz. Onu bile yakalayamadık bence. Fondöten fırçası gerekebilir. Belki kapatıcı fırçası da daha orta şöyle boyutlu dağıtma fırçası falan kullanabilirsiniz. on tane yani. on tane yeterli. Daha fazlasına gerek gerçekten yok arkadaşlar. Bunları da alacaksanız iyi markadan alın. Senelerce kullanırsınız yani. Yıka yıka kullan. Süper bir şey fırça. Gayet ideal. Süngeri de, süngerin lekesi çıkmıyor. Pek iyi duran bir şey değil yani sünger. Ama kullanımı kolay. Sadece sünger birkaç fırçayla da idare edebilirsiniz. Bu tamam, tamamen sizin seçiminize bağlı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunlar önemli. Yani elli tane yüz tane fırçanız olması, bir bardağı komple fırça doldurmanıza gerek yok yani. Onu söyleyebilirim. Ya da e, uygun fiyatlı değişik fırçalar buluyorsanız alın. Onlar da hani isteğinizi, hani istek oluyorsa merakınızı e, giderir fırça yani. Sonuçta bildiğimiz fırça bu. Ne kadar ekstrem değişik bir şey olabilir ki, etkisi ne olabilir ki arkadaşlar. Son zamanlarda duş alırken çok fazla köpük ürünler çıkmaya başladı. İşte yağlar var, e, peelingler var vesaire vesaire. Şimdi bunların e, duş jeli ya da köpük, her neyse bunlar, ne kullanıyorsanız temizlenmek amacıyla sabun vasıtası olarak kullandığınız ne varsa arkadaşlar, bunların lifle uygulamasına ya da keseyle uygulamasına dikkat edin. Neden? Köpüğü daha fazla uzun süre tutuyor. Aynı zamanda etkin temizlik sağlıyor. Yani çok fazla ürün ziyan etmemiş oluyorsunuz. O duş jölelerini şlaps diye avucunuza komple doldurmanıza gerek yok. O lifin üstüne alın, böyle o kabak lifli falan çok güzel oluyor. Onlar bayağı bir köpürtüyordu. Etkin bir şekilde su da akmıyorsa çok güzel köpürürsünüz yani. Köpürdükten sonra şöyle bir suyu atın. Köpüğü dağıtırsınız desem daha doğru olur. Suyla o zaman arınırsınız ama su açık kalmasın, yoksa zaten ekstra ürün, ekstra su harcamış oluyorsunuz. Bunu tekrardan şöyle bir belirtmek istedim arkadaşlar. Bu önemli. Duş alırken bunlara dikkat etmeniz güzel. Etkin temizlik aynı zamanda ölü derilerden kurtulmak için de bu keselenme ve liflenmeyi ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Bizim zaten kültürümüzde vardır ama kültürümüzde olmayanlar da kültür edinseler çok iyi olur. Böyle bir kültür edinseler lif kullanımı, kese kullanımı kesinlikle çok önemli. Ben her zaman tavsiye ediyorum.
Ee, aksi takdirde temizlendiğini düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. O gözenekleriniz tıkalı kalıyor. Gözenekler tıkalı kalınca da e, cilt reaksiyon göstermeye başlıyor. Bunu söyleyebilirim. Zaten gözeneklerinizin açıldığını duştan çıktığınızdaki o ferahlama hissinden anlayabilirsiniz. Gelelim makyajda dudak ürünlerine. Dudak ürünlerinde beş tane favori rujunuz olsun arkadaşlar. Şöyle bir liste yapın. Çıkartın bütün rujları. Kağıda swatch yapın. Bakın kolunuzda yapın. Yani fotoğrafını çekin. Onlar kenarda kalsın. En sevdiklerim neler diye. Bunları bilin. Gerçekten çok önemli. Mesela şunu özel günde kullanırım deyin. Şunu bilmem neyde. E, şunu şurada, şunu şurada. Bu kalıcı, bu şey. En sevdiklerinizden beş tanesini lip gloss ve ruj olarak e, net, ruj olarak netleştirin arkadaşlar. Sonrasında da bu rujlarla devam edin. Fazla başka ruj almanıza gerek yok. Bunu bir ruj bağımlısı olarak söylüyorum. Düşünün yani. <laughs> Mesela arkadaşlar bir nude tonunda onlarca renk var. Ne gerek var ya? Bir tane favori nude rengin olsun. Bir tane favori kırmızı rujun olsun. Bir tane favori bordo rujun olsun. Bir tane favori ekstrem bir rengin olsun. Örneğin siyah. Bitti gitti. Birkaç tane sevdiğin lip gloss'u al. Tamam. Bu sana yaza da yeter, kışa da yeter. Bu kadar basit arkadaşlar. Hani bu ruj lip gloss mevzusunu biz çok fazla harcama yapıyoruz. Çok abartıyoruz. Ve gerekli gereksiz hiç kullanmayacağımız ürünlerle dolduruyoruz. Hiç gerek yok. Aynı zamanda rujunuz çok fazlaysa arkadaşlar bunları eritip e, içine birazcık lip balm katıp allık haline de dönüştürebilirsiniz. Bunları allık olarak da kullanabilirsiniz. Bakın yani ekstra allık almanıza bile gerek yok. Ya da fondöteninizle karıştırın, likit rujunuz varsa vesaire. Bunların kullanımını hani ekstrem ürün kullanımları diye bir başlıkla öneriler ve ta tavsiye, teknik bilgiler e, alanında oynatma listesinde vardı öyle bir paylaşım. Bu ürünlerin etkin kullanımıyla alakalı. Siz de bu şekilde bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ziyan etmeyin, çok fazla ruj almayın gerekli gereksiz. Mesela arkadaşlar bizim gibi bu iş yapan bazı kişiler görüyorum mesela. E, normalde suratına bakıyorum hani kişinin çok makyaj da yapmıyor. Hani hep aynı renk ruj sürüyor. Hani e, makyajı kaldıracak bir suratı yok. Hani sürekli böyle değişik değişik şeyler denemiyor. Makyajı mesela ben deniyorum. Benim makyaj yüzüm kaldırıyor ama onun kaldırmıyor bariz yani. Alıyor dört beş tane rengine. Tamam bu senin işin olabilir ama sen onları kullanıyor musun? Ne yapıyorsun onları? Gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar ben bu insanların da. Bedava mı geliyor bunlara bilmiyorum ama e, bun, oradaki rujlar da çok ziyan oluyor. Sakın sanmayın ki hepsini kullanıyorlar. Bakın benim yüzlerce rujum var ve çoğunu kullanamıyorum. İçim gidiyor. dört beş tane kafam olsa diyorum. Kullanamazsın ki. Rujunu, rujunu başkasına da veremiyorsun. Rujunu kim kullanacaksın? Ben çok yakın bir arkadaşım vardı. Ona veriyordum. O da e, dezenfekte ediyordu, kesiyordu falan, öyle kullanıyordu yani. Bir şekilde arkadaşlar bakın.
Bu ruj konusu çok sıkıntılı ve çok fazla masraf. O yüzden de bunların kontrolünü sağlayalım yani. Ruj, e, makyaj yaparken bunlar önemli olacaktır. En sevdiğiniz beş ruj, en sevdiğiniz beş gloss yeterli. Fazlasına gerçekten gerek yok. Gelelim tırnaklar mevzusuna. Manikür, pedikür. Bunları arkadaşlar gidin iki ayda bir, bir ayda bir yaptırın. Jel tırnak rahat edersiniz. Çıkmıyor da. Rahat yani. Bir de yaptığınız renkler klasik olsun. Her kombinizde yakış-, her kombinizde yakışacak renkler kullanın. Örneğin kırmızı, örneğin nude, örneğin beyaz. Ee, yani beyaz tabii çok böyle kusur falan olunca belli eder ama ne bileyim sevdiğiniz bir holografik ton. Ee, ne olursa arkadaşlar, yani mesela lacivert çok güzel bir, e, alternatif olabilir. Gri kullanabilirsiniz. Yani seçime bağlı. Ben çok sevmiyorum ama French yaptırabilirsiniz. Yani bunları yaptırın arkadaşlar. Rahat edersiniz. Yani her şeyle bir de tırnağın nasıl olduğunu düşünmezsiniz. Zaten hayatın kargaşasında, e, bir yığın derdimiz var. Bunları yaptırmaya ekstra masraf olarak görüyorsanız da lütfen benim videolarımı izleyin, öğrenirsiniz. Bir yığın, e, burada tırnak, e, eğitimi veren insan var. Yani ben, e, e, elimdeki imkanlarla yapıyorum. Onlar daha profesyonel yapıyor. Onların yaptığını da tercih edebilirsiniz. Benim yaptığım şekilde de tercih edebilirsiniz. Mesela orta boy bir tırnak yaptırabilirsiniz. Çok rahat edersiniz. Her kombinizde çok güzel olur. Yani takma tırnak takıyorsunuz, orada fırlıyor. E, olur olmadık yerde rezil rüsva alıyorsunuz. Ondan sonra, e, bugün hangi renk süreyim diye oje düşünüyorsunuz. Bunları düşünme, düşünmenize gerek olmaz. Masraf yapmak istemiyorsanız arkadaşlar jel tırnak, protez, e, jel tırnak vesaire ne yapmak istiyorsanız polijel tırnak. E, bunları öğrenin ve bunları kendiniz yapmanızın yollarını bulun. En güzeli, en rahatı bu, emin olabilirsiniz. Aynı zamanda takma tırnak masrafı yapmamış olursunuz, ekstra oje masrafı yapmamış olursunuz. Bunlar aynı zamanda kâra geçmenizi sağlayan şeyler. Tabii bunları bildikleri için bu tırnak yapma fiyatlarını da çok yükselttiler. Ama dediğim gibi kendiniz öğrenebilirsiniz. Öğrenemeyeceğiniz bir şey değil. Yeter ki isteyin. Saç bakım rutininden bahsetmiştim. Bir de cilt bakım rutini var arkadaşlar. Cilt bakım rutininde çeşit çeşit, envai çeşit marka, envai çeşit ürün. Ne yapıyorsunuz gerçekten bilmiyorum. Bir doğal ürünler kullanın, bir de eczane ürünleri kullanın, yeterli arkadaşlar. Bir tane iki tane serumunuz olsun, tamam. Te, özellikle size iyi gelen bir marka üzerinde ilerleyin. Örneğin Kore markaları bana iyi gelmiyor misal. Benim cildimde beyaz beyaz noktacıklar, ona bir şey diyorsunuz. Onlar, onlardan yapıyor mesela. Ee, benim alerjim var onlara karşı. Bir alerjik e, reaksiyon yaratıyor. Ee, yani ben eczane, Avrupa eczane markalarını kullanıyorum. Siz de öyle kullanabilirsiniz pekala. Ee, ya abartmaya gerek yok. Gerçekten cildiniz zaten hani, e, kafası karışıyor, yapısı bozuluyor bu şekilde. Çok fazla bu asidik serumlardan da kullanmayın. Zarar veriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani, ilerleyen vadede anlarsınız. Cilt bakım rutininizi minimal tutun.
Sevdiğiniz tek bir marka olsun. Mesela banyonuzda görülüyor çeşit çeşit marka. O zaten sizin kafa karışıklığınızı ve birazcık da e, kusura bakmayın ama görgüsüz olduğunuzun e, bir vurgusu. Eğer siz bu işi burada YouTube'da falan yapmıyorsanız ve markalar size göndermiyorsa oradaki karmaşa sizin hem görgüsüz olduğunuzun, hem kafanızın karışık olduğunuzun, hem de ne yaptığınızı bilmediğinizin bir kanıtı. Böyle bir gerçek var. Ben aklıma geleni direkt söylüyorum arkadaşlar. Hani ben direkt söylüyorum. Benim yapım bu, karakterim bu. Aynı şey bu arada benim için de geçerli. Bunların hepsi bana da bir not. Ben dikkat etmeye çalışıyor muyum? Evet ediyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Ee, arada bir benim kafam karışmıyor. Ben yeni şeyler denemek istemiyor muyum? İstiyorum, deniyorum da. Ama sonrasında benim amacım bu. Minimalize tutmak ve zaten çok fazla da yok. Öyle e, sanılmasın ki yığınla ürün deniyor, yığınla ürün kullanıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. İmkanım olduğunda da yoktu öyle bir şey. İmkanım olmadığında <laughs> da zaten yok. Parfüm kullanımında her gün işe gidiyorsunuz. Her gün parfüm fıs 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 düşünsenize sıktığınızı. Yani e, bayağı bir alkole maruz kaldığınızı ben düşünüyorum. Ve insanlar da rahatsız olabiliyor. Parfüm kullanımını minimalde tutun. Her sabah işe giderken ensenize bir tane şuraya, şu, şu noktaya, arka noktaya, tam ortaya, ensenizin orta noktasına fıslatın arkadaşlar. Ya da havaya fıslatıp altından geçin. Bitti. Bu kadar. Ee, ekstra gün içerisinde falan sıkmanıza gerek yok. Ee, iyi bir parfüm kullanın. Karakteristik bir parfümünüz olsun. Sizinle özdeşleşen bir parfümünüz olsun. Özdeşleşen, özdeşleşen parfümünüzü bulamadıysanız da tek parfümü uzun bir dönem kullanın. Sonra diğer parfümde denemenize devam edin. Hani bu şekilde süreci. Zaten parfüm kullanımınız ne kadar sürüyor ki? Alıyorsunuz bir ömür boyu orada mı duruyor? Yok. Zaten bunun da tarihi falan geçiyor. Kokusu değişiyor. O yüzden de e, bunları efektif bir şekilde bu şeyi böyle kullanabilirsiniz. Bitirin. Yani e, bir de şey var. Mesela bir ürün alıyor pahalı. O kullanmaya çekiniyor onu. O tam yani e, biraz şey diyeceğim. Nasıl desem? Hem çocukça hem de e, fakirce. Ruhu fakirce bir hareket. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani sanki bir daha alamayacakmış gibi. Hani ay bir daha işte ben... Bu sizin böyle kaliteli ürünler kullanmanız sizin zevkinizi, vizyonunuzu geliştirir. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi geliştirir. Onu söyleyebilirim. İlla ben kaliteli parfüm alın demiyorum ama alın. Bir tane alıyorsanız bir tane alın ama kaliteli olduğuna emin olun. Onu da zamanda kullanın. Evet, krallar gibi kullandım, bitirdim. Şimdi yenisini alacağım diyebilin. Rahat olun yani. Rahat olun.
Alkollü ürün kullanmamaya dikkat edin. Alkollü ürünler cildi yaşlandırıyor arkadaşlar. Saça da pek iyi geldiğini falan düşünmüyorum. Koku adı altında alkolü bir güzel basıyorlar her şeye. Benim hassas ciltliyim. Hassas ciltliler özellikle bu konuya cilt, dikkat etsin. Hassas ciltli olmayanlar da dikkat etsin. Bu alkol kullanımından artık şu firmaları vazgeçirelim arkadaşlar. Özellikle bu konuda bir duyarlılık rica ediyorum sizden. Ee, umarım e, bu konuda beni desteklersiniz. Ben alkol e, kullanımından cilt bakım ürünlerinde, kozmetik ürünlerinde aşırı derecede rahatsızım. Onu da söyleyeyim. Kullanıyorlar mı herkes kullanıyor ama saçınıza ısı uygulama, her gün saç yıkamayın bence. Yıkıyorsanız da yıkamayın bence. <laughs> Bunu bırakın. E, çünkü saçı yıkıyorsanız saçın formu bozuluyor. Form bozuldu, ne olduk? Haydi oturduk saçı kurutacağız. Saçı kuruttuk, ısı işlemi uyguladık. Kıvırcıklar bir de buradan böyle ısıyı bir vuruyor arkadaşlar. Bakın buradan ısıyı bir vuruyor böyle uçlara uçlara. Uçlar öldü gitti zaten. Uçlar öldü gitti zaten. Sen ona köpük sık, başka bir şey sık. Sen onu fıs yaptın buradan böyle. Öldürdün gitti saçı. Hani onu, onu söyleyeyim yani. Bir de alıyor hepsini böyle uçtan fıs diye böyle tutuyor böyle. Buradan tutuyor bunu. Tutuşu aralıksız, bakın bana arkadaşım göstermişti. Bak Aslı şöyle yap diye. Ben bunu böyle tuttum. Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. beş dakika falan geçti. Sıkıldım yani artık. Ben çabuk sıkılan bir insanım. Sıkıldım. Açtım, bir şeye de benzemedi. Hani <laughs> onunki güzel oluyor ama benimki hiçbir şeye de benzemedi. Arkadaşlar beş dakika, iki dakika, üç dakika buraya böyle bir ısı uygulamak nedir ya? Maşada hadi şöyle bir sarıyorsun. Çok fazla beklemiyorsun. Çat diye oradan zaten sana şekli veriyor. Fazla tutmuyor saçında da. Saç ısı koruyucu ürün kullandığında hadi neyse maşa vesaire. Ama bu nedir ya böyle? Hani bana çok, bana ben ben hiç şey yapmıyorum. Hiç hoşuma gitmiyor yani bu konu. Vigolu falan böyle fön çekme. Böyle bakın. Alıyor bunu böyle. Dumanlar çıkıyor böyle. Pardon. Ne yapıyorsun ya? Bitti sen, öldü yani. Öldürdün zaten saçı. Ben hiç sevmiyorum o yüzden fön. Hatta maşa mecbur olmasam yapmam. Saçım şöyle güzel kıvırcık olsa. Şöyle istiyorum ki duştan çıkayım. Şöyle kendinden kurusun. Vıdı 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 çok güzel bir şekilde olsun. Eskiden ben şöyle şöyle yapardım. Öyle sabah uyurdum. Sonra onları tek tek açardım. Gayet güzel olurdu. Şimdi şunu demek istiyorum.
Saç fön, maşa işlemlerini mümkünse haftada bir defa yapın. Sonra da arkadaşlar bunu temiz tutmak için akşam yatarken bu nevresim takımlarınız falan temiz olduğundan emin olun. Yani bunları yıkayın düzenli aralıklarla. E, temiz olduğundan eminseniz, saçınız da temiz olduğundan eminseniz, formunu hoşlandıysanız ipek eşarp ya da ipek bone kullanarak o saçı koruyarak yatıp kalkabilirsiniz arkadaşlar. Sonra kullanımına devam edebilirsiniz. Hafta içi duş alsanız bile saçı koruyun. Saçı yıkamak zorunda değilsiniz. Şekil verdiyseniz ve şekil e, tekrardan vermek durumunda kalacaksanız bunu minimuma indirmenizi ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şey demişim, vücut peelingi, vücut losyonu, işte vücut bakım ürünleri, her neyse duş jeli, hani bunlar hep set olarak satı, set olarak alın bence. Kokusu bir tane olsun. E, elli tane kokudan almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bir kere çok fazla koku kullanırsanız partnerinizin zihninde de kalmazsınız. Öyle söyleyeyim. Bakın size güzel bir taktik de veriyorum. Tek bir koku kullanırsanız o koku size özel olursa o kokuyu arar arkadaşlar. O kokuyu özler. Ama siz her gün başka bir parfüm sıkıp her gün başka bir duş jeliyle ortamı şenlendir- şenlendiriyorsanız ve finalde de kafaları karıştırıyorsanız akılda kalmazsınız ki. Öyle söyleyeyim. O yüzden tek bir karakteristik parfümünüz, tek bir duş jeli setiniz, işte duş jeli, peeling vesaire. Tek bir marka üzerinden böyle set olarak tek bir koku e, kullanmaya özen gösterin. E, hem şık durur hem de akılda kalırsınız. Bu da benden size bir taktik. Şeyi söyleyeceğim. Trend diye bazen gerçekten kafayı yiyoruz. Ben öyle söyleyeyim. Örneğin lip balm. Ay böyle bir çekmece dolusu lip balm. Bir çanta dolusu, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir çanta dolusu lip balm. Pardon. <laughs> Ne yapıyoruz yani? E, bunu hangi dudaklarımıza sürüyoruz? Kaç tane dudağımız var? Nerelerimizde kullanıyoruz bu kadar lip balm'ı? Sonuçta bir tane lip balm alacaksınız arkadaşlar. İyi bir tane eczane ürünü lip balm alın. Tamam. Başka bir şey gerçekten gerek yok. Bu lip balm eğlenceli diye insanlara sat, sattırıyor, e, satın aldırıyorlar, satın aldırıyorlar, satın aldırıyorlar. Hepsi zengin. Herkes şu anda lip balm çıkartıyor. Farkında mısınız? Sıkmalıdır, fırçalıdır, bilmem nelidir. Hiçbirine ihtiyacınız yok. Bir tane renkli alın. Bir de arkadaşlar renksiz alın, bitti. Güneş koruyuculu renksiz alın, bitti. Başka gerçekten bir lip balmına ihtiyacınız yok. Benim lip balm dosyasındaki videomu da izleyebilirsiniz. Orada da size de rehberlik olun. Bakmayın benim aldığıma. Ben bir daha alır mıyım sanıyorsunuz?
Video için aldım arkadaşlar ben. Yani ben öyle aldım diye siz öyle almayın sakın. Gerçekten hep gereksiz masraf. Gereksiz masraf. Hiç gerek yok. Ne bileyim, bir yığın şey yapılabilir. Lip balm'a verilecek para yerine. Yine aynı şekilde içki ve sigara da aynı. Bu içki ve sigarayı arkadaşlar sosyalleşmediğiniz takdirde içmeyin. Öyle söyleyeyim. Bağımlı ol, yani bağımlılığınız varsa, ben bıraktım mesela. Bağımlılığınız varsa siz de pekala bırakabilirsiniz. Bir anda ben bıraktım. Niyet edin bırakın, bitti. Niyet edin bırakın, pakete atın. Doluysa atın paketi. Bu kadar yani. Hiç ne seksi, ne çekici, ne erkekler hoşuna gidiyor, erkeklerin hoşuna gidiyor. Zaten erkeklerin çoğu da artık pek içmiyor. Görmüyorum. Hiç şık değil. Şık kadınlar böyle özel günlerde bir şarap içerse içer. Kırmızı, roz, beyaz ne içerse. Ondan sonra onun dışında içki, sigara bunlar hem cildinizi bozuyor hem sağlığınızı bozuyor. Hiç gerek yok. Bunları bırakın arkadaşlar. Hiç havalı değil. Bakın size söyleyeyim. Benim yaşıma geldiğinizde anlayacaksınız. Ben ne yapmışım diyeceksiniz. O yüzden de bu işleri bırakın. Hiç hoş değil. Evet. Şimdilik burada bitireceğim çünkü e, ayağım acımaya başladı. Şöyle söyleyeyim. Teninizi temiz tutun arkadaşlar. E, giysileriniz de temiz kalır zaten. Giysilerinizi sürekli yıkamak zorunda değilsiniz. İyice kirlendiğinden emin olmadan yıkamayın. Gelince asın. Ondan sonra tekrardan e, kullanın. Yıkayabilirsiniz kirlendiğinden emin olduğunuzda. Ama onun dışında siz temizseniz, temiz kullanıyorsanız ürünlerinizi, eşyalarınızı her gün her gün böyle yıkamanıza gerek yok. Hem de böyle güzel kokmuyor. O böyle deterjan deterjan kokuyor. Şık değil, sizin teninizin kokması lazım o giysilerde. E, o daha çekici, e, etkileyici oluyor. Onu da aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. E, bu şekilde de e, bu yıkama, e, çamaşır e, vesaire durumundan da kurtulmuş olursunuz. Ama e, çarşafınızı, nevresimlerinizi ve pijamalarınızı vesaire onları e, daha sık giyiyorsanız daha sık yıkayabilirsiniz. Daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. E, bu tarz videolar devam edecek. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.